Ay çok şık vallahi, bayıldım, bayıldım. Nasıl?
Çok yakıştı.
Güzele ne yakışmaz. Güle güle giy. Çıtır pıtır kızım benim.
Aman ne dolaştık, neler giydi çıkardı. Sonunda bu içine sindi.
Ama pahalı bir şeye benziyor. Hele pabuçlar Allah.
Feda olsun kızıma, bir kere alınıyor.
Kolay gelsin.
Ay bir şey yaptığımız yok, dinleniyoruz gel.
Gel gel.
Nihal, ne oldu kızım?
Çok kötü bir haber aldım şimdi.
Ay bismillah.
Nasıl söyleyeceğim bilemiyorum.
Söyle bakayım.
Resital için davetli kontenjanım sınırlıymış.
Ben de bir şey sandım be kızım ya.
Yüreğimize indiriyordun kızım, Allah iyiliğini versin.
Bilmiyordum ben. Meğer herkes sadece sekiz kişi davet edebiliyormuş. Halam geliyor. Firdevs Hanım, Peyker Hanımlar falan. Sekiz kişilik hakkım dolmuş oldu. Ben sizi çağırdım ama bilmiyordum. Kusura bakmayın. Yer yok.
Ne yapalım canım, yoksa yok değil mi?
Yoksa gelmeyi veririz biz de.
Sen mecbur geliyorsun. Arabayı kullanacaksın. Yani Pelin'in kontenjanından rica edeceğim senin için. Çok üzgünüm. Ne olur kusura bakmayın.
Estağfurullah, estağfurullah.
Kabahat benim. Öğrenmeden acele ettim.
Halbuki ne kadar çok istiyordum beni dinlemenizi.
Ya sabahtan akşama kadar dinliyoruz zaten. Yani üzülme.
Darılmadınız değil mi?
Yok canım. Ne darılacağız? Sıkma canını sen.
Yabancım değilsiniz zaten. Samimiyetinize güveniyorum. Başka birilerine yapsam bunu yerin dibine geçerdim. Şimdi de çok utanıyorum ama...
Olur böyle şeyler kızım. Sen bizi dert edip de moralini hiç bozma. Güzel güzel çık, konserini ver.
Yıl sonu gösterisinde kesin ayarlayacağım, söz.
İnşallah, inşallah.
Nasıl mahcubum? Tekrar tekrar özür dilerim. Anlayışınıza da çok teşekkür ederim.
Bihter Hanım'ın işi bu. Kesin o istemedi bizi.
Aa, Cemile. Cemile yavrum.
Tüh. Yazıklar olsun.
Yavrum. Üzülme bir tanem. Sen de başka yere giyersin elbiseni. Bahaneyle alınmış oldu bak, kâr kaldı yanına.
Anne beni yalnız bırak.
Boş ver. Sen bunu gündeliğe giy. Ben sana başka yabanlıklar da alırım yavrum.
Anne beni yalnız bırak.
Mm.